Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Her yıl olduğu gibi bu kanalda öğrenci arkadaşlarımız için önemli olan bursları paylaşıyoruz ve bu yılda paylaşmaya devam edeceğiz. K Y K bursları başta olmak üzere devlet bursları, vakıflar, dernekler kanalda gelmeye devam edecek yıl boyunca. Şimdi ben size bugün arkadaşlar Y K S tercih kılavuzunu beklerken henüz daha Y K S tercih kılavuzu açıklanmadan bir takım üniversitelerin açıkladığı burslardan bahsetmek istiyorum. Hatta öyle burslar var ki böyle maaş gibi burs veren üniversiteler bile var. Şimdi bunlar hangileri? Bunlara bir bakacağız. Ama hemen şunu hatırlatayım. YÖK destek bursu, TÜBİTAK bursu gibi bir takım böyle bölümler var. Örneğin YÖK destek bursu her yıl YÖK'ün belirlediği bazı bölümlere veriliyor belli şartlarda. Bunları ayrı bir videoda sizlerle paylaşacağım. Şartları, koşulları nedir, hangi bölümleri kaçıncı sırada yazmanız gerekiyor gibi bir takım şartlar var. Mesela TÜBİTAK bursu da temel bilimleri yazmanız gerekiyor. Bunlar kılavuzda yer alacak arkadaşlar. Bu şekilde burslar. Kılavuz yayınlandıktan sonra ben size bunlarla ilgili bilgileri vereceğim. Ama bugün kılavuzdan önce üniversitelerin duyurduğu burslara hemen bakalım. Hatta bazı üniversiteler öğrencileri çekebilmek için tabii derece öğrencilerini yüz elli bin liraya kadar çıkıyorlar. Yıldız Teknik Üniversitesi ilk beş yüze üç yüz otuz beş bin lira veriyor. Toplamda tabii ki. İlk yüze girip Yıldız Teknik'i tercih edenlere aylık elli bin lira verecek. Boğaziçi ilk üçe girenlere yüz yirmi bin lira veriyor. dokuz ay boyunca toplam on sekiz bin lira nakit burs veriyor. Ve yine ilk bine yurt garantisi de var. Ve ODTÜ Y K S'de ilk üçe girenlere yüz elli bin lira verecek. İlk binden başvuran on öğrenciye de Silikon Vadisi'nde staj gibi bir takım fırsatlar da sağlayacak. İstanbul Teknik Üniversitesi ilk ona yüz bin lira veriyor ve yine beş yıl boyunca aylık on bin lira burs desteği var. Ayrıca tabii ki ücretsiz barınma ve yemek de dahil. Atatürk Üniversitesi aylık otuz bin lira verecek arkadaşlar. Pek çok bölüm seçmiş. Tıp, diş, eczacılık, mühendislik, iletişim, ilahiyat. Burada derece yapanlara vermeyi düşünüyor. Abdullah Gül Üniversitesi tüm programlara birinci sırada yerleşenlere beş bin lira burs verecek. Sadece derece öğrencilerine değil, tüm öğrenciler için burs fırsatlarını yıl boyunca bu kanalda her yıl olduğu gibi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.